Sayın Başkan, çok değerli milletvekilleri, kanun teklifinin otuz ikinci maddesi üzerinde İYİ Parti grubu adına söz aldım. Hepinizi en derin saygılarımla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, ilgili madde hazineye ait taşınmazlar üzerindeki turizm tesislerinden pandemi döneminde tahsil edilmesi gereken kira, irtifak hakkı ve benzeri ödemelerin sürelerinin bir yıl daha ertelenmesini öngörüyor. Komisyondaki görüşmelerde sıfır bir Nisan iki bin yirmi otuz Haziran iki bin yirmi tarihleri arası üç aylık dönem için ertelemeden kaynaklanan hasılat payı bedeli iki yüz milyon iken bir yıllık bedel de iki yüz milyon T L olarak belirtilmişti. üç aylık bedelle on iki aylık bedelin aynı olmasının tutarsızlık olduğu söylendiğinde ve nedeni sorulduğunda gerek bürokrat arkadaşlarımızdan gerekse teklif sahiplerinden tatmin edici bir cevap ne yazık ki alamadığımızı da belirtmek isterim. iki bin yirmi bir yılında bile akıbeti belli olmayan hazine arazisindeki kiracı turizmcilerin kira alacaklarını bir yıl ertelemek tedavi değil, sadece geçici bir rahatlamadır. iki bin yirmi sezonunu kapalı olarak geçiren kiracılar için bir yıl ertelemeye ek olarak yüzde ellilik indirim düşünülmelidir diyorum. Değerli milletvekilleri, Türkiye'de turizm sektörü gerek sağladığı istihdam, gerekse ülkenin en büyük ihtiyacı olan döviz rezervlerinin güçlendirilmesi bakımından ayrı bir öneme sahiptir. iki bin yirmi yılında tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgını tüm sektörler gibi turizm sektöründe etkisi altına almıştır. Yaşanılan pandemi sürecinin halen devam etmesi ve ne zaman biteceğinin belli olmamasından dolayı yaşanan bu durumun etkileri üzerinde de bir sonuca varılamamaktadır. Covid on dokuz insan sağlığını tehdit etmekte ve bu tehdit hem ekonomik ve hem de sosyal etkileri sonucu küresel bir krizin yaşanmasına sebep olmaktadır. Salgın nedeniyle turizm sektörünün İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana ilk kez bu şekilde durma noktasına gelmiş olması, ekonomisinin önemli bir bölümünü turizmden sağlanan, sağlayan birçok ülke gibi e, Türkiye için de olumsuz sonuçlar doğurmaktadır. Değerli milletvekilleri, pandeminin turizm hareketine etkisini azaltmak için Turizm Bakanlığı'nca güvenli turizm sertifikası uygulamaya başlansa da bu uygulamadan turizmcilerin bir şikayeti vardır. Bu uygulama zor süreçten geçmekte olan turizm işletmelerine ekstra bir yük getirdiği ifade edilmektedir. Bu sertifikanın uygunluğu devlet eliyle değil de bakanlıkça akredite edilen özel firmalar tarafından verilmesi işletmelere büyüklüklerine göre dört yüz T L ile iki bin iki yüz T L arası bir ek yük getirmektedir. Pandemi hem dünyada hem ülkemizdeki Tüm turizmcileri etkiledi. Ancak e, Karadeniz bölgesinde bu süreçten e, çokça etkilenen bölgelerimizden bir tanesidir. Bölgemizin hedef pazarı olan ve yabancı turist yoğunluğunun yaklaşık yüzde yetmiş seksenini oluşturan Suudi Arabistan'ın pandemi sürecinde uçuşlara izin vermemesi bölgemizdeki yabancı turist sayısının neredeyse yok denebilecek rakamlara düşmesine sebep olmuştur. Tur otobüslerinin kapasite kısıtlamasından dolayı yükselen maliyetler ve pandeminin oluşturduğu seyahat korkusu birçok acentenin kültür turu satışlarını durdurmasına sebep olmuş ve bu durumda Karadeniz bölgemize gelen turist sayısını olumsuz yönde etkilemiştir. Salgının ülkemizde görülmeye başlanması ve beraberinde getirilen kısıtlamalar nedeniyle sektörde büyük bir düşüş yaşandı, hepimizin malumudur. Salgın nedeniyle konaklamalarda yaşanan düşüş, salgın sonrası gelen kısıtlamalar nedeniyle yapılamayan organizasyonlar, ülkede yaşanan ekonomik dalgalanmalar ve tedarik edilen ürünlere gelen ilave zamlar sebebiyle sektör ve paydaşları çok zor duruma düşmüştür. Bu şartlarda sektörde çarkların dönmesi de oldukça zor görülmektedir. Salgın riskinin minimize etmiş hedef pazarlarımızdaki ülkelerden bölgemize turizm hareketliliğini teşvik için iki yıl önce uygulanmasına son verilen charter uçuş düzenleyen havayolu şirketlerine yönelik yakıt desteğinin devreye alınmasını öneriyorum. Turizm sektöründe yaşanan bu sorunlara çözümü bulmak adına gerekli adımlar bir an önce atılmalıdır. Yaşanan bu virüs salgınının bir an önce bitmesini, Türk ekonomisine büyük katkı sağlayan turizm sektörünün eski günlerine dönmesini diliyorum.